Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Aha. Dur inek yapayım ya. Ben neden inek değilim? Oğlum. İnek. Alperen nerede? Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi bakın yeni gelen araba ama beleş, bak bu. Yeni gelmiş. Bu nasıl bir arabaysa? Oo, benim ineğe bak nasıl oturuyor. Sana motor sürüyor gibi. Neyse. Keneke. 19. Ev. Ha, tamam, Alperen'le konuşmuyorsun. Zaten sesi de gelmiyor. Şimdi 19. eve. Oğlum benim tip neden böyle? Yine hemen bir şekliyim mi? Ne bilezik. Oğlum bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne ya? Neden böyle bu köpek? Tepe taklak. Kaktüs. Oy şimdi çok iyi oldum. Oy kaktüsten bir kollarım var. Bir de altta var. Vın vın vın. Niye? Teneke. Teneke. Ben senin ineğinin. Ben onun ineğinim. İneği. Oğlum ya neden bunu kırdın? Çiftlik yapacaktım oğlum. Çiftlik. Çiftlik. Dur yanına yapayım ya çiftliği. Yapalım buraya. Dur çiftlik nerede? Burada mıydı?
Mü. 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 Hı. Saman. Saman. Mü. Saman. Mü. Oğlum saman yok ki bunda. Dur şuraya bir üstümü kapatmam gerek. Hı. Açık havada gezmek istiyorsan burada, gölgede kalmak istiyorsan burada. Çok güzel. Bak buradan da çıkabiliyorum. Burada ama buradan çıkamıyorum. Aa, fıskiye fıskiye. Oğlum. <laughs> Git başka yere kur oğlum evi. Bu kim? Bu kim? Dur yemek. İnek Facebook diyemeyecek değil mi? Oğlum. Su yapacağım ama. Hayır. Mı. Bak buraya da yaptım. Burası açık yer. Ben kapalı yerde yaşamak istiyorum. Alperen hala duruyor mu? Atlat lan beni. Niye? Dur bir de şuraya koyayım. Oğlum. Yürü git Allah Allah. Tamam açık havada durmak istiyorsan burada. Bunun kapısı nerede? Burada mı? Evet. Ya oradamış. Bununla çıkarım. Hı, tamam açık havada durmak istiyorsan burada. Buraya geldim. Ne güzel mi kanka? Kankanın kısaltılmışı kenekedir arkadaşlar.
En güvenli yer bura. Kolum kaşındı. Kıyafet. İnek. Neydi lan? Kov muydu? Kov. Jov, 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 Jov. Kov yazdım. Jov. Mı, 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 mı. Ne yapayım oğlum? Bu ne? Mı, mı. Başka bir zamanda kapibara olacağım. Bir dahaki videoda. Premium'um de ya. Hı. Oğlum tam da neden kapısı burada? Hı.
Bir de kafes. Ah! Tamam, burası da açık yer. Dur şuraya şunu yapalım. Hı. Açık yer bura. Burada güneşleniyorum böyle. Buraya da üşüyünce giriyorum. Dur ben bir el feneri alayım. Hayal işte. Hayal gücüm böyle max benim. İneklere el feneri veriyorum. Oğlum ben neden bunu ters tutuyorum? Niye? Nerede? Dur şuraya da şu yapayım. Tuvalet olmaz. Hı. Güneşlenmek istiyorsam dur. Bir daha yapayım. Güneşlenmek istiyorsam burada yapacağım. Oğlum bu nasıl bir çiftlik? Hı, tamam uyuyorum. Nasıl uyuyayım oğlum? Göz kırpıyorum. Mı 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 mı. Kapı nerede? Kapı gene orada. Tamam. Burada duracağım. Oğlum koca çiftlikte bir tane inek olur mu? Yok dedim Allah Allah. Evet. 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 Arayacak o yüzden ya sordu.
Tam burası çok açık. Burası da açık. Burası. Da. Güneşlenmek istiyorsan burada. Şu eşekle ters tutuyorum. Bak şimdi kılıca bak nasıl tutacağım. Şimdi silah silah. Dur. Bunu sil. Silah. Ya bakay. Lan Allah Allah. Ben bu kadar koyabiliyorum en fazla. Bak bak. Kılıcı nasıl tutacağım? Normal. Bak ama bunu da ters tutuyorum. Kendime doğru. Ve annemi arıyorum. Oğlum ne? Arkadaşlar videoyu kapatsam mı? Neyse ya. Biraz daha duram. Boşa gider emek. Neyse şimdi kapatayım. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.